İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Fransa Parlamento Milletvekili Laurent Wauquiez Avrupa Parlamentosu'na bir karar tasarısı sundu. Bu tasarıda Karabağ'da esir tutulan siyasi mahkumların serbest bırakılması ve Ermenistan ile stratejik ortaklık anlaşması imzalanması talep ediliyor. Bu girişim Fransa Ermeni Organizasyonları Koordinasyon Konseyi'nin yıllık yemeğinde dile getirilen taleplere bir yanıt olarak değerlendiriyor. Kuruluştan yapılan açıklamada şöyle denildi. Uluslar Meclisi bu kararı desteklemeye ve 21 aydır tutulan rehinlerin serbest bırakılması için baskıyı artırmaya çağırıyoruz. Hatırlatalım ki 2023 yılında Karabağ ablukadayken Wauquiez Hakkari Köprüsü'ne gitmiş ve sosyal medya hesabından Fransız kamuoyuna ve dünyaya dost Ermeni halkının insani bir felaket yaşadığını aktarmıştı. Ermenistan Başbakanı Rusya'da uluslararası bir çevre ve doğa koruma konulu konferansa katıldı. 10 gün önce Avrupalı liderlerle el sıkışan Paşinyan şimdi Rusya Başbakanı Mişustin tarafından kabul edildi. Avrupa Birliği'nde 20 yıl sonra Ermenistan'ı görmeyi hayal eden Paşinyan'la görüşmesinden sonra Mişustin şöyle dedi. Ermenistan Avrasya Ekonomik Birliği'nde kalmaya devam ediyor.
Batı Sibirya'nın bu bölgesi olan Altay, Türk boylarının beşiği ana vatanıdır. Türk kağanlıkları buradan birleşerek batıya doğru hareket etmiş ve bizim bölgemize yerleşmiştir. Başbakan Nikol Paşinyan, doğa ve çevrenin korunmasına adanmış uluslararası bir foruma katılmak üzere Rusya Federasyonu'nun Altay Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Başbakan tuz ve ekmekle karşılandı. Kendisine eşi ve küçük kızı da eşlik ediyor. Paşinyan'ı Federasyon Hükümeti Başkanı Mişustin kabul etti. Görüşme sırasında Ermenistan-Rusya ilişkilerinin gidişatına değinildi. Güney Kafkasya'daki durum ve AEB'deki yani Avrasya Ekonomik Birliği'ndeki işbirliğine ilişkin konular ele alındı. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexey Overchuk'a göre Nikol Paşinyan, görüşmede Ermenistan'ın AEB'deki çalışmalarını sürdürme niyetini teyit etti.
Rus tarafı ticaret hacmindeki düşüşten duyduğu endişeyi dile getirdi. Bu, 2025 yılında Nikol Paşinyan'ın Rusya'ya yaptığı sadece ikinci çalışma ziyareti olmasına rağmen siyaset bilimci David Karapetyan'a göre bu Ermenistan tarafından atılmış önemli bir adımdır. Ermeni-Rus krizli ilişkileri bağlamına bir kesinlik katıyor ve sanırım bu her halükarda devletler arası ilişkilerde süregelen bu gerilimi de bir nebze olsun hafifletecektir. Siyaset bilimci Ermeni-Rus ilişkilerinin sonrasında herhangi bir diyaloğun imkansız olacağı bir dönüm noktasına yaklaştığı görüşünün yanlış olduğunu vurguluyor. Mevcut Ermenistan yetkililerinin Rus karşıtı propaganda yaptığı, belki de ekip arkadaşlarının böyle bir propaganda yürüttüğü ve bunun şüphesiz böyle olduğu yönündeki yaklaşım mevcut olsa da devletler arası ilişkilere gelince bunlar doğal seyrinde ilerlemektedir. Rusya Devlet Başkanı basın sözcüsü Dmitri Peskov, Moskova'nın Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki müzakereleri her şekilde desteklediğini belirtti. Dışişleri Bakanlığı resmi temsilcisi Maria Zaharova da bir noktada Erivan ve Bakü'nün ikili doğrudan diyaloğu tercih ettiğini ve Moskova'nın bu seçime saygı duyduğunu kaydetti. Her halükarda anlaşmaya varması gerekenler onlardır. Birlikte yaşayacak olanlar onlardır. İkili diyalog onların seçimidir. Ancak biz süreci her şekilde desteklemeye hazırız. Siyaset bilimci Zaharova'nın açıklamasını olumlu değerlendiriyor. Burada her halükarda diplomatik bir dille bunun çok memnuniyet verici olduğu, Güney Kafkasya'da güvenlik ve barışın güçlendirilmesine yönelik her türlü adımı memnuniyetle karşıladıkları belirtiliyor ve bu bağlamda tarafsız bir duruş benimsediklerini, daha yapıcı olmaya çalıştıkları, üstelik Ermeni-Azerbaycan ilişkileri bağlamında tarafsızlık ilkesiyle. Zaharova ayrıca Ermenistan ve Azerbaycan'ın bölgesel ortakları olan Rusya, İran ve Türkiye'nin desteğiyle yapıcı ve karşılıklı olarak kabul edilebilir çözümler aradığı bir dönemde batılı aktörlerin bu sürece müdahale ettiğini ve bölge ülkelerinin çıkarlarını görmezden geldiğini belirtti. ABD, ulaşım bağlantılarının açılması sürecine müdahale etmeye çalışıyor. Amerikalılar soruna dair özel bir çözümleri olduğunu söylüyorlar. Ama biliyor musunuz, Ermenistan, Rusya Federasyonu ve Azerbaycan Başbakan Yardımcılarının başkanlığındaki üçlü sektörel çalışma grubu çerçevesinde yapılan çalışmalardan başka yeni bir şey sunamazlar. Dolayısıyla yalan söylüyorlar. Bu arada Paşinyan son basın toplantısında Başbakan Yardımcıları formatındaki çalışma grubunun güven eksikliği nedeniyle faaliyet göstermediğini belirtmişti.
Son zamanlarda sıkça tartışılan Sünik yolunun devredilmesi meselesi bazı uzmanlara göre Ermenistan için bir güvenlik ve egemenlik sorunu olabilir. Tarihte Panama Kanalı veya Sri Lanka'nın borç karşılığında limanını kaybetmesi gibi örnekler gösteriyor ki bazen ekonomik projeler olumsuz sonuçlara yol açabiliyor. Peki bizim durumumuzda bu yol gerçekten Ermenistan için bir fırsat mı yoksa sadece başkalarına yarar sağlayacak bir tuzak mı? Dünyadaki benzer örnekleri inceleyip bu soruya cevap aramaya çalıştı meslektaşım Simon Hovanisyan.
Sünik'ten geçen yolun olası bir şekilde dış kaynaklara devri basit bir ekonomik anlaşma değildir. Bu ulusal güvenlik ve egemenlik meselesidir. Bu bir kalkınma fırsatı mı yoksa tarihte tehlikeli emsalleri bulunan stratejik bir tuzak mı? Birkaçından bahsedeceğiz. ABD'nin Türkiye Büyükelçisi, Amerika'nın Sünik'ten geçen yolu 100 yıllığına kiralamaya hazır olduğunu açıklamıştı. Sonra hükümetimiz kulağımızı dış kaynak kullanımı kelimesine alıştırmaya başladı. Daha sonra adı bilinmeyen bir İspanyol yayın organı bir yazı yayımladı. Editör ekibimiz Ermenistan Cumhuriyeti hükümetinden Trump Köprüsü ulaşım koridorunun oluşturulmasına ilişkin mutabakat zaptı başlıklı gizli bir belge ele geçirmeyi başardı. Kaynaklarımızın aktardığına göre bu metin Ermenistan, Azerbaycan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten onaylanmıştır. EC hükümeti söz konusu makalenin gerçeklikle hiçbir ilgisi yoktur. Bölgesel ulaşım altyapılarının ablukasının kaldırılmasına Ermenistan Cumhuriyeti'nin tutumu Barış Kavşağı projesinde net bir şekilde formüle edilmiştir. Her halükarda basın toplantısı sırasında Paşinyan yolun dışarıya devredilmesi ihtimalini dışlamadı. Kime olacağı ise henüz belli değil. Ancak soru baki, ne pahasına? Ermenistan şu anda ilan ettiği gibi yol üzerindeki ülke egemenliğini koruyabilecek mi? Panama kanalını hatırlayalım. Onlarca yıl boyunca ABD sadece kanalı değil, aynı zamanda etrafındaki bölgeyi de kontrol ederek Panama'yı kendi topraklarında fiilen bir gözlemci statüsünde bırakmıştı. Egemenliğin 1999'da yeniden tesis edilmesi onlarca yıl sürdü. Bu süreç bir kez yabancı kontrolüne devredilen bir şeyi geri almanın ne kadar zor olduğunu gösterdi. Bu arşiv görüntülerinde Panama'nın egemenliğinin yeniden tesisini eşlik eden o görkemli ama aynı zamanda gergin atmosfer görülüyor. Her ne kadar Trump yakın zamanda Panama Kanalı üzerinde ABD bayrağının olduğu bir fotoğraf yayımlamış olsa da Panama hükümeti sert tepki göstermişti. Bugün stratejik kontrol silahla değil borç tuzaklarıyla elde ediliyor. Bunun en çarpıcı örneği Sri Lanka'dır. Çin'den aldığı devasa kredileri ödeyemeyen ülke stratejik öneme sahip Hambantota limanının yönetimini 99 yıllığına Çin'e devretmek zorunda kaldı. Bu ekonomik bağımlılığın ve kısa vadeli çıkarların nasıl egemenlik kaybına dönüştüğünün klasik bir örneğidir. Ekonomik yatırımlar jeopolitik bir manevra haline geliyor. Sri Lanka'da bu, aynı durum Yunanistan'da da geçerli. Ermenistan'da da borca karşılık mülk ilkesiyle stratejik tesisler Rusya'ya devredildi. Tarihsel deneyim bu tür anlaşmalarda zayıf tarafın neredeyse her zaman aldığından daha fazlasını ödediğini gösteriyor. Siyasi harita üzerinde yeni bir yol çizildiğinde sormak gerekir. Bu bir köprü mü olacak yoksa diğer ucu başkasının elinde olan bir zincir mi?
Şimdi Rusya-Ukrayna cephesinde neler olduğunu bakalım. Açıkça görülüyor ki Ukrayna'ya karşı yürütülen geniş çaplı savaş Rusya'nın siyasi, askeri ve ekonomik kaynaklarının büyük bir kısmını tüketmiş durumda. Sonuç olarak Moskova bugün Ermenistan'a ve genel olarak Güney Kafkasya'ya daha az dikkat ayırabiliyor. Ancak yine de mevcut durumu status quo korumaya çalışıyor.
Rusya ve Ukrayna arasında İstanbul'da gerçekleşen ve sadece yarım saat süren 3. tur müzakereler insani konulara, özellikle de esir takasına odaklandı. Ukrayna derhal ve koşulsuz bir ateşkes sağlanması için liderler zirvesi teklif ederken Rus tarafı Zelenski-Putin görüşmesi için devasa bir hazırlık çalışması yapılması gerektiğinde ısrar etti. Müzakereler tarafların pozisyonları arasındaki derin uçurumu gözler önüne serdi. Analist Benjamin Pogosyan'a göre savaşın 2025'te sona ermesi pek olası değil. Şu an itibarıyla savaşın durdurulmasına yönelik bir ihtimal görünmüyor. Tarafların pozisyonları birbirinden ciddi şekilde farklı ve üzerinde anlaşmaya varılabilen tek konu insani meseleler. Yani savaş esirlerinin serbest bırakılması veya hayatını kaybedenlerin cenazelerinin iadesi. Şu anki algı askeri operasyonların kesinlikle 2025 sonuna kadar, hatta belki 2026'da da devam edeceği yönünde. Doğru, Trump'ın 3 Eylül'de dolacak 50 günlük süresinin ardından eğer Trump gerçekten de Rusya'dan bir şeyler satın alan tüm devletlere %100 gümrük vergisi uygularsa, bunun temel olarak petrol alıcısı olan Hindistan'a ve hem petrol hem de gazın büyük bir alıcısı olan Çin'e yönelik olduğu anlaşılıyor. Ne olacağı çok konuşuluyor. Uzmana göre eğer Trump gerçekten bu adımı atarsa Rusya savaşı daha erken bitirmeye yönelebilir. Analistler Rusya-Ukrayna ihtilafının sadece dünya siyasetini değil Güney Kafkasya'yı da önemli ölçüde etkilediğini belirtiyor. Moskova en azından bugünkü statükoyu korumaya çalışıyor. Rusya'nın şu anda endişeli olduğu anlaşılıyor çünkü Ermenistan ile ilişkileri tabiri caizse parlak değil, Azerbaycan ile ilişkileri ise yoğun bir kötüleşme aşamasında. Ancak benim değerlendirmeme göre Ukrayna'daki askeri operasyonlar durmadığı sürece ve kastettiğim 24 veya 48 saatlik değil uzun vadeli bir ateşkes, Rusya'nın objektif olarak Güney Kafkasya'daki varlığını önemli ölçüde artırma imkanı olmayacak. Dolayısıyla şu an itibarıyla Güney Kafkasya'da Rusya'nın denilebilir ki statükoyu korumak isteyen bir devlet olduğunu söyleyebilirim. Mevcut statükodan memnun değil, ancak aynı zamanda statükodaki herhangi bir değişikliğin kendisi için daha kötü olabileceğini anlıyor. Uzmanlara göre Rus-Azerbaycan ilişkileri Azerbaycan tarafından yapay olarak gerginleştirildi. Aliyev'e sadece bir bahane lazımdı. Rus-Azerbaycan ilişkilerinde alevlenen ateşe odun atan taraf sadece Bakü. Aliyev'in Ukrayna'ya işgali asla kabullenmeyin ve benden örnek alın çağrısı Kremlin için özellikle acı vericiydi. Benim değerlendirmeme göre aslında Azerbaycan sanki Rusya'nın Güney Kafkasya'da Azerbaycan şahsında yeni bir hegemon olduğu fikrini kabullenmesini istiyor ve tabiri caizse hegemona özgü bir muamele talep ediyor. Görünüşe göre Rusya Azerbaycan'ı Güney Kafkasya'da yeni bir hegemon olarak kabul etmeye pek de niyetli değil. Benim değerlendirmeme göre asıl sorun şu ki Aliyev Rusya'ya şunu göstermeye çalışıyor. Ben artık Güney Kafkasya'da egemenim, sen bu gerçeği kabul etmelisin ve Azerbaycan'a yönelik politikan ve tutumun Güney Kafkasya'da egemen bir konuma sahip olan Yönelik bir tutum olmalı. Eğer olmazsa sana acı verebilecek adımlar atabilecek durumdayım. Ancak analistlere göre Rusya böyle bir duruma müsamaha göstermeyecek ve Ukrayna'daki sorunlarını çözdükten sonra Azerbaycan'a yerini göstermek için belirli adımlar mutlaka gelecektir. Dışişleri Bakanlığı resmi temsilcisi Maria Zaharova, Azerbaycan ile ilişkileri en hafif tabirle karmaşık olarak nitelendirdi ve normalleşmenin şartın Rus gazetecilerin serbest bırakılması olduğunu belirtti. Rusya ve Ukrayna müzakereleri ise tarafların uzlaşmaz tutumları nedeniyle daha da karmaşık bir aşamada. Bu arada bugün İstanbul Anlaşmalarından biri hayata geçirildi. Rus ve Ukrayna tarafları esir gruplarını takas etti.
Dünya genelinde gerginlik artıyor. Fransa Filistin'i tanımaya hazırlanıyor. Bu adım Washington'un sert tepkisine ve Gazze'deki ateşkes görüşmelerinin çökmesine yol açtı. Aynı zamanda Kamboçya ile Tayland arasındaki sınır çatışmaları can kayıplarına neden oluyor. İran ise Batı'ya bir adım atarak nükleer programının denetlemesine izin veriyor. Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası uluslararası haberlerin tek bir raporunda.
Kamboçya ve Tayland sınırındaki çatışmalar sonucunda en az 12 kişi hayatını kaybetti. Bangkok, Phnom Penh'i Tayland'ı top ateşine tutmakla suçlarken aynı zamanda Kamboçya topraklarına hava saldırıları düzenlediğini kabul etti. Tüm kurbanlar Taylandlı olup 12 kişiden 11'i sivildir. Kamboçya kendi kayıpları hakkında bilgi vermedi. İki ülke arasındaki sınır anlaşmazlığı bir asırdan daha uzun bir süre önce Fransız-Çin-Hindi döneminde başladı. O zamandan beri sınır çatışmaları periyodik olarak patlak vermektedir. Sonuncusu bu yılın Mayıs ayında tartışmalı bölgede bir Kamboçyalı askerin hayatını kaybetmesiyle yaşanmıştı. İran, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ile işbirliğini yeniden başlatmaya karar vererek uluslararası müfettişlerin önümüzdeki haftalarda nükleer programın denetlemesine izin verdi. Bu adım İran ve Avrupa ülkeleri arasında 25 Temmuz'da yapılması planlanan müzakereler zemininde atılıyor. Müzakereler İran ve ABD arasındaki nükleer anlaşma etrafındaki diyaloğun yeniden başlatılması olasılıklarına odaklanacak. ABD, Hamas'ın ateşkese ulaşma niyeti göstermediğini gerekçe göstererek Gazze şeridindeki ateşkes müzakerelerini durduruyor ve müzakere ekibini Katar'dan geri çekiyor. Amerika Birleşik Devletleri, rehineleri serbest bırakmak ve Gazze'de istikrarlı bir ortam yaratmak için alternatif seçenekleri değerlendirmeyi planlıyor. Hamas ise ABD'nin olumsuz açıklamaları karşısında şaşkınlığını dile getirdi ve müzakerelerde esneklik gösterdiğini iddia ediyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Eylül ayında BM Genel Kurulu'nda Fransa'nın Filistin'i resmen bir devlet olarak tanıyacağını duyurdu. Önceliğin Gazze'de savaşın durdurulması, rehinelerin serbest bırakılması ve insani yardımın ulaştırılması olduğunu vurguladı. Macron, barışın Hamas'ın silahsızlandırılması, Gazze'nin yeniden inşası ve İsrail'i tanıyacak yaşayabilir bir Filistin devletinin kurulmasıyla mümkün olduğunu ekledi. Washington Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun tanımıyla 7 Ekim kurbanlarının yüzüne atılmış bir tokat olan Macron'un kararına sert tepki gösterdi.
Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Tommy Pigott, ABD'nin bu ay sonunda BM'de yapılması planlanan Filistin Devleti'nin kurulmasına ilişkin konferansa katılmayacağını açıkladı. ABD'nin Hamas tarafından yağmalanmaması için Gazze'ye insani yardım ulaştırmaya odaklandığını belirtti. Pigott, Hamas'ı insani yardımı silahlandırmakla suçladı. Brezilya Devlet Başkanı Luiz Inácio Lula da Silva, Donald Trump'ın Brezilya ürünlerine %50 gümrük vergisi uygulayacağını açıklamasının ardından ABD ile müzakerelere hazır olduğunu duyurdu. Trump'ın kendisiyle temasa geçmediği için diyalogtan kaçındığını belirtti. Da Silva, Trump'ın eski başkan Bolsonaro'ya yönelik zulme iddialarını reddetti. Trump'ın emirlerine uymayacağını ve Brezilya'nın çıkarlarını koruyacağını vurguladı. Ürdün, İsrail, Lübnan ve İspanya'dan gelen uçaklar, Kıbrıs'ta iki kişinin hayatına mal olan ve 120 kilometre kareden fazla alanı kaplayan devasa orman yangınıyla mücadeleye yardım ediyor. Kıbrıs Cumhurbaşkanı Nikos Christodoulidis, ülkenin benzeri görülmemiş bir durumla karşı karşıya olduğunu ve yangının kısmen kontrol altına alınmasına rağmen henüz tam olarak kontrol altında olmadığını açıkladı. Hükümet mağdurlara kaybettikleri mülklerini geri almalarına yardım sözü verdiğinde polis yangının olası bir kundaklama olduğu bilgisini araştırıyor.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.